Şimdi yaşlılardan başlayalım, ihtiyarlardan.
Ya yaşlı dersin.
Değerlendirsin bize. Bir aydır ben burada yokum.
Yaşlı dersen anlatma. Buyur.
Heh. Bizim hayvan pazarımızı, fiyatları bir değerlendir. Yılbaşından bu tarafa yükseliş durumu ne? Kurban Bayramı'na doğru nasıl gideceğiz biz bu gidişle?
Yılbaşına kadar bayağı yılbaşına kadar bayağı yükseliş oldu.
Sesli gelsin. He.
Şu anda pazar durgun. Fiyatlar gene yerinde ama durgun, satış yok.
Fiyatları nasıl buluyorsun?
Fiyatlar yüksek.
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 Kurban Bayramı'na doğru nasıl gideriz biz?
Kurban Bayramı'na da doğru da sekiz yüz ile bin lira arasında o değişir. Yani kurbanın kilosu bin lirayı bulur bu sene.
Kilo.
Kilo.
Kilo bin lira.
bin lirayı bulur.
Yani karkas kilo, kemikli kilo.
Karkas kilo kemikli bin lirayı bulur.
Vay maşallah.
Kurban eti yani, kasap diye kurban.
Kurban etinden gidiyoruz, evet. Sen ne diyorsun kardeş?
Ağam konuştu, benim diyecek bir şeyim yoktur, o benden ustadır.
Ağanın lafının üstüne laf...
Yani.
Gördün mü yanı? Gördün mü yanı? Bak. İşi biliyor kardeş. Ağanın lafının üstüne laf mı olurmuş? Ama Kurban Bayramı'na kemikli bir kilo çok iyi rakam.
Tevfik abi ağam geldi.
Şimdi sekiz yüz liraya
Şimdi bunu kurban kurban eti üzerinden dedin öyle.
kurban, kurban fiyatları bin liraya dayanacak.
Kurbanlık üzerinden dedin he. Çünkü normal piyasayla kurbanlık değişiyor.
Normal piyasa, e tabi şu an normal piyasa altı yüz elli yedi yüz.
Ha onlar yedişer yedi buçuk aylık.
He, altı yüz elli yedi yüz evet.
altı yüz elli yedi yüz.
Peki teşekkür ettim kardeş.
Ben teşekkür ederim abi.
Allah kolaylık versin herkese.
Sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun. Adamın işiyle oynama.
Lan ne dedin sen?
Yine çekme malımızı.
Bak kamerayı sallama, bak kamerayı sallama, rahat dur.
Ağamdan dayı, ağam da
Ha, dur, ondan yorum alacağım. Ha, sevgili izleyenlerim, ben bir aydır hayvan pazarında yoktum. Yani iki bin yirmi altının değerlendirmelerini bugün inşallah yapacağız. Kardeş sizi şöyle bir kameranın önüne beraber alın.
Buyur abi, dinliyorum.
Şimdi yaşlılardan başlayalım, ihtiyarlardan.
Ya yaşlı dersin.
Değerlendirsin bize. Bir aydır ben burada yokum.
Yaşlı dersen anlatma. Buyur.
Heh. Bizim hayvan pazarımızı, fiyatları bir değerlendir. Yılbaşından bu tarafa yükseliş durumu ne? Kurban Bayramı'na doğru nasıl gideceğiz biz bu gidişle?
Yılbaşına kadar bayağı yılbaşına kadar bayağı yükseliş oldu.
Sesli gelsin. He.
Şu anda pazar durgun. Fiyatlar gene yerinde ama durgun, satış yok.
Fiyatları nasıl buluyorsun?
Fiyatlar yüksek.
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 Kurban Bayramı'na doğru nasıl gideriz biz?
Kurban Bayramı'na da doğru da sekiz yüz ile bin lira arasında o değişir. Yani kurbanın kilosu bin lirayı bulur bu sene.
Kilo.
Kilo.
Kilo bin lira.
bin lirayı bulur.
Yani karkas kilo, kemikli kilo.
Karkas kilo kemikli bin lirayı bulur.
Vay maşallah.
Kurban eti yani kasap diye kurban.
Kurban etinden gidiyoruz evet. Sen ne diyorsun kardeş?
Ağam konuştu, benim diyecek bir şeyim yoktur, o benden ustadır.
Ağanın lafının üstüne laf...
Yani.
Gördün mü yanı? Gördün mü yanı? Bak. İşi biliyor kardeş.
Buyurun abi.
Ağanın lafının üstüne laf mı olurmuş? Ama Kurban Bayramı'na kemikli bir kilo çok iyi rakam.
Tevfik abi ağam geldi. Buyurun, buyurun.
Şimdi sekiz yüz
Ağabey cücelerimize bir bak kurban olayım.
Şimdi bunu kurban kurban eti üzerinden dedin öyle.
liraya
Gebe, gebe.
kurban, kurban fiyatları bin liraya dayanacak.
Kurbanlık üzerinden dedin he. Çünkü normal piyasayla kurbanlık
Normal piyasa,
Bahattin abi bunlar kaçar aylık bir
değişiyor.
e tabi şu an normal piyasa altı yüz elli yedi yüz.
Onlar yedişer yedi
He, altı yüz elli yedi yüz
altı yüz
buçuk aylık.
evet.
Bu kaç aylık abi?
elli yedi yüz.
Peki teşekkür ettim kardeş.
Ben teşekkür ederim abi.
Allah kolaylık versin herkese.
Sağ ol. Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı işler. Evet sevgili izleyenlerim, şu hayvanlarda
Narım baba pırpere.
aldık mı bunu?
Baba vursana sana zahmet. Haligi.
Vur gitsin. Aldık mı bunu? <laughs> Kaça aldı?
Aldi. yüz kırk.
yüz kırka aldı.
Evet.
Şu hayvanlar güzel hayvanlar. Ne dersiniz? Sence ne eder?
Ben anlamam.
Kulağıma, kulağıma fısılda.
Canlı yayındasın, olmaz.
<laughs> Ya bak fenalığa bak. Evet. Gerçekten güzel hayvanlar bak. Hepsi sıradan çok güzel. Peki kimin?
Etsen aga.
Sağ ol, sağ ol. Gel hele gel.
Yolladım seni.
Gel hele gel.
Abini yolladım.
He. Gel hele kardeş gel ya, bu ne güzellik böyle. Sen bunları nereden seçtiniz aldınız, bu ne güzel hayvanlar böyle.
Bahattin abi bunlar Ramazanlık.
Bahattin abi ben bu arkadaş ben bu arkadaşa sattım bu malları biraz önce.
Biraz önce sattın.
Tabii tabii.
Nasıl anlaştınız ya? Bu, bu hayvanda anlaşma çok zor olmalı.
Ee, yok abi çok rahat anlaştık.
İşi bildiğiniz için.
Ee, arkadaşımız bu pazarın en nezih insanlarından biri yani. Onda bir problem yok.
Severim onu.
Evet, evet.
Severim.
Teşekkür ederim her ikinize de.
Dobra dobra. Ne sattınız kardeş? Mahsuru yoksa.
Bunların çifti abi iki yüz seksen bin lira oldu.
Çift iki yüz seksen bin lira.
Tanesi yüz kırk bin lira.
Tanesi yüz kırk bin. Sıradan mı diyelim?
Sıradan.
Evet, evet.
Sıradan diyelim. Tanesi yüz kırk bin lira. Gerçekten. Ama öteki baştakiler
Onlar damızlık gebe.
kimin onlar?
Onlar da arkadaş.
O baştaki benim, öbürü başka bir arkadaşım.
Hele gel bana buraya doğru. Yahu bu maşallah subhanallah gerçekten.
Bahattin abi küpesini çek.
Vallahi çok güzel hayvanlar ya.
Küpesini çek. Süt ırkı, Alman malı.
E, orada Cezayir diyor.
Evet.
Cezayir diyor.
Evet. Bu ithal mal, süt ırkı, evet.
İthal mal.
Ya artık bize o dışarılardan, Cezayirlerden falan mı geliyor hayvanlar?
E yani böyle kalite hayvan dışarıdan geliyor.
Kalite hayvan he.
Yani bunun otuz beş kilosuyla muhayyer.
Fiyatları ne bunların?
Bunun fiyatı iki yüz altmış beş lira.
Kaç kilo vurur?
Ee, bu et değil, bu yüklü, damızlık.
Karkas. Et değil, yüklü.
He.
He, damızlık.
otuz beş kilo sütü var, yirmi güne de doğurur.
Evet. Saf mıdır bu?
Evet, saf, saf.
Saf, simental.
Saf simen.
Saf.
Tabii tabii plakası bile ne?
Plakası bu, gördüm, gördüm, gördüm. Ama öteki kimin?
Öteki benim değil, başka bir arkadaş.
O da güzel hayvan. Ama yüklü öyle.
Yüklü bu.
Kaç ayı kaldı?
yirmi günü var doğumuna.
Maşallah, subhanallah. Yüklülüğe rağmen kiloyu güzel vurmuş.
Evet.
İyi yani. Güzel. Pazarın güzel hayvanları. Neme lazım. Doğruya doğru. Ya bu hayvan kimin? Sahibi yoksa alıp götürün kardeş. Güzelmiş. Hangilerinin pazarlığı bu?
Deyin, deyin, ikiz de deyin ya.
Bunların.
Deyin, İkiz de deyin.
Bu da bize bize düşer.
Bakayım.
Ben fiyat istiyorum, sen fiyat vereceksin. Ben hep yanlışsam bir şey demiyorum. Siz kıyaslamayı yapın.
Ay Yunus bir daha istesene ya.
Doğrusan iste, fiyat iste.
Ya dedim siz fiyat vereceksiniz ki
Yunus. Yunus.
Hadi ben dinlesene, bir daha istesene.
ben diyeyim. Ya dedim daha.
Ya bir daha iste.
Evet beşi yok.
Ya beş işi
Ha.
Evet, evet, evet.
otuz lira, otuz.
Mallar üç yüz otuz lira.
otuz lira Eren.
Abi gerçekten çok. Bak bunlar kesilecek, bıçağın burnuyla kazınacak, çıkacak da bu.
E bir şey demiyorum, ne diyorsun Kerem?
Sağ ol.
De.
Hele bir tutun bazı gençler.
Ben abi Süleyman abiye kırmam. üç yüz lira mal Hayır.
Ya fiyat ver Eren, fiyat.
Kaç lira?
üç yüz.
Boş işlerle uğraşsın Eren.
Ya niye boş olsun ki abi ya?
Boş işlerle uğraş.
Ya burayı sen yap.
Boş işlerle uğraşsın. Yok fark etmiyor, tutun.
Burayı sen yap.
Ne?
üç yüz.
Süleyman amca. Olmuyor. Olmuyor.
Ya abi baba bunlar kesilecek, bunlar kilo kilo toplanacak da
Hacı bak Süleyman abi
Olmuyor da olsa ben bunu
etme ya.
ben buraya dedi.
ya satmaya getirdim da bunları.
Ya biz de alırız da hacı abi.
Ondan iyisine de satacaklarız ama veremem. Yok.
Abi benim geçen hafta sattığım ineklerden bu inekleri.
Ben malla mal kıyaslam. Ya kardeş malla mal kıyaslama ya.
Ya kıyaslama, boş ver sen onu.
Dedi kıyaslama o satıldı gitti ya.
Malla mal kıyaslanmaz ya.
Veremem.
Ya abi bak bunlar kilo kilo şey yapacak. Vurma daha üstüne ya.
on lira abi, Süleyman abi dinleyin ya.
Olsa kâra biz de veremem.
Yeter sus ya.
Olsa seni kırmam ben. Senden iyisini alıp satacağım.
Allah razı olsun abi.
Bir şey demiyorum ama yani iş olacak.
Hacı abi bunların son olacağı yeri de ya abi.
Baba yarısını soran yarısını verecekler, yarısını
Biraz verecek, yarısını değil.
Biraz verecek, kalan haftaya.
Yani yarısı olmayabilir.
Ya Cuma'ya da verebilirim. Bir yerde param var, gelirse
Hacı. Yok.
Yok.
Ya yok yok.
Zarar, zarar etmedim de. Ben seni kırmam paraya Süleyman. Kurtardı mı ben ikilemem bilirsin.
on beş lira.
Kurtarsa yok veremem.
Kurtarsa ikileme.
Yunus on beş lira hayır ver abi.
Ya hiç yaklaşamadınız mı birbirinize? Ne ettiniz böyle?
Ya biz elli dedik, otuz dedik. Alget o da değil ki üç yüz on beş lira.
İnanla,
üç yüz on beş.
Kardeş ben kilosunu da sayıram.
Evet. Para kazandı mı senden iyisine verilecek değil.
Ya
Olmuyor.
Soyup demir dökmeyin.
Yok, soyup demir değil. Olsa ben ne satacağım, satacağım ben nereden ne diyeyim. Olsa ben sana ikileme.
Hacı abi daha beşi
Bana da iş olur. Ya Eren biz de aldık zarar mı edelim? Yani herkes kere satsın biz zarar mı? Zarar mı
Ya abi.
He.
Zarar mı edek yani? Zararına iş olmaz yani. Bir şey ekmek olacak.
Üstüne vurdukça biz de boynumuzu bükürük.
Bir şey demiyorum.
Mal kaçak da
Biz kazanacak.
Bu mallar on kilo noksan gelir.
Ya yok bir şey demiyorum.
Eren.
Zarar edeceksen alma.
Zarar edeceksen alma.
Ya iki
Ya bak hadi ya. Bir şey diyeyim sana. Mama lafı. Alırsan al. Elin ya. Bir şey diyeceğim. Olursa sen olmazsa ben.
on beş milyar eder bu şey. beş on beş lira eder senin demin.
İki tane adamı bak çile çek.
on beş lira eder bu şey. Bu da ehmec alsın.
Tamam abi.
Bu da çile çekecek.
Sana diyelim tutma. İnan Allah'ın kulusun bu mal onlardan çok.
Biz de sattık
Cumartesi günü.
Ne oldu, sattık mı ya? Kaça? üç yüz yirmi ikisi. Ha. İyi. Evet, üç yüz yirmiye gitti ha. Hayırlısı olsun.
Kes. Kes Recai'ye bak. Ben başına da gelmiyorum sen. Sen diye değilim, sen diye. Ben bak ben. Başkası olsa ben kestim. Sen diye. Sen sen.
Ya desene buna bir de fiyat ver ya.
Kes altı yüz bin liraya olsun razıyım ben. Ahmet abi öyle olmaz kurban olayım. Bize kadir olur. Ahmet abi yap da kurban olayım bize kadir olur. İkisi bir almış. Recai abi sen esnaf.
Ya Recai'ye mi veririm sen al da git daha niye böyle
Sen kesersin sen altı yedi kişi hala beş lira beş lira.
Öyle olsa alırsa Hiç şey etmem.
Sen kırk beş demiş. Sen kırk beş demiş de ki Allah hayırlı etsin.
Hele bir kırka kol salla bak.
Yok yok.
Kırka zaten sağ.
Yok yok vermeyeceğim.
Veremez, zarar eder. Öteki zarar eder.
kırk lira.
Recai'ye mi öteki
Ya ben kırk beş lira dedim sen.
Ya inat etmeyin. Daha olmuş pazarlığı bozmayın.
Niye alnına yazır mı?
Olmuş pazarlığı bozmayın.
Ağa bey. Parayla alınmış evin olsa ona kurban olsun. Bak bak evin olsa sen kurban olsun ya.
Recai'ye mi Ya anladım.
kırk geldi. kırk geldi.
Seni kırmayacağım.
La Recai'ye mi? Olmuyor daha kurtarmıyor. Niye böyle edirsin?
Kurtarıyor.
Ben iyi sen anlarsan daha bizim alımızdan ya.
geldi.
Abi kırk beş bin lira al da git.
Bırak azar elini bırakma ama tutma ama verme.
Ya yok.
Mehmet amca, Mehmet amca. Mehmet amca.
Kaç kilo yani bu
Mehmet amca.
Yok. Yok. Ya sen dedim ben seni kırmam ama.
Ahmet abi. Ahmet abi. Ahmet abi. Tamam. Tamam üç tane bak.
Hesabını yaptığım için
Ya hesabını yap ben de şimdi bak. Adamlar
Abi bir kulakları kalmış hayvanın al da götür demir gibi eti var hayvanın ya.
Yok. Yok.
O zaman siz
Bırak. Bak haksızlık etme.
Etme de emi. Kurban olayım sen. La Recai mi?
Bırak
La öbürü
Ya sen zarar edirem diyorsan. Al sen işte.
Yandır, yandır, Yalçın. Yalçın yandır.
Bu uşaklar zarar ettiğleri yerde hepimizin kaçması lazım.
Ben zararını istemem. Ben de bu işi yapmam.
E demek ki bu iki, iki, ikisi de ikisi de çift
Bak bak. sen ne çift sen kırka da zarar etmiyor aldığıma göre. Ama ikisini bir almışım ondan zarar ederim bir çıkamaz.
Niye ondan zarar o koca ağzına değil ki.
Açık açık Ağa bey az değil de ondan onun eti.
O zaman al sen, o, o zaman al bunu.
Al onu. Onu al.
Al bunu. Niye kırk lira bunu?
Ya, anladın şimdi. Sen esnafsın. Sen anlaman lazım.
Ya kırk liramız yok, iki buçuk liramız yok.
Vallahi ya. Tamam onu al kırk al. Onu al kırk al.
Hayırlı olsun.
İki buçuk, iki buçuk.
Valla dersen ham adam ya.
Ne dedik?
Ham adam mısın sen?
yüz kırk iki buçuk
Tanesi.
Tanesi. Yok yok çifti.
Abi şey.
Çifti. La çifti değil mi? La bu herifi mi kandırdı siz? Ama sen ikisini almadın mı? İkisini almadın mı?
Kaç tane?
He he ikisini aldı.
İkisini aldı tamam.
Sara simenter aldı yüz kırk iki buçuk lira.
Hayırlı olsun hadi.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Sen de simentali mi aldı sattık şimdi?
He, simenteri aldı yüz kırk iki buçuğa.
He, yüz kırk iki buçuğa. He, hayırlı olsun.
Ama hasmal.
Hayırlı olsun.
Hasmal.
Hayırlı olsun.
Bak da.